Uykusuzluğun zararları nelerdir? Bu videoda uykusuzluğun zararlarının sizlere tek tek anlatacağım. Uykusuzluğun zararları: zihinsel fonksiyonlarda azalma, odaklanma, dikkat ve problem çözme yeteneklerinde azalma yaşanabilir. Fiziksel sağlık sorunları, uykusuzluk, kalp hastalıkları, şeker hastalığı, obezite ve yüksek tansiyon riskini artırabilir. Duygusal durum bozuklukları, anksiyete, depresyon ve stres gibi duygusal sorunlarla ilişkilidir. Bağışıklık sistemi zayıflaması, yetersiz uyku, bağışıklık sisteminin zayıflamasına neden olabilir. Bu da hastalıklara karşı direnci azaltabilir. Hafıza problemleri, uykusuzluk, hafıza, konsantrasyon ve öğrenme kapasitesini olumsuz etkileyebilir. Kaza riski artışı, yorgunluk, motor becerileri ve reaksiyon sürelerinde azalmaya neden olabilir. Bu da kazalara yol açabilir. Uykusuzluk, genel yaşam kalitesini düşürebilir ve uzun vadede sağlık sorunlarına yol açabilir. Düzenli ve yeterli uyku almak önemlidir. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız hesabımızı takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler.